İzleyenlerin çoğu bana senin hesabın lobi troll'de yetersiz, nadir bir şey yok, hep abini çağırıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun diye yorumlar yazıyordu. Bunlardan belki bir de sensin. Ulan sen var ya, Allah sen belanı vermesin. Ben de bu yazanlara inat bir tane lobi troll hesabı ayarladım. Bundan sonra lobi troll hesabımız ha bu göreceğiniz hesap birazdan. Ama bu aldığım lobi troll hesabı var ya, abo, tek size o kadar söylüyorum, siz anlayın. Gençler gördüğünüz gibi D S Ripjaws yani Fatih abinin hesabındayız. Fatih abinin hesabı dediğime bakmayın, artık yüzde elli yüzde elli benim de hesabım. İstediğim zaman bu hesaba girebiliyorum. İstediğim zaman lobi troll yapabiliyorum. İstediğim zaman beni ezdiklerinde bu hesaba girip adamların kafasını yarabiliyorum. Rahat olun, her şeyi ayarladım. Benim yan hesabım, benim lobi troll hesabım bu hesap oldu. Yani üstünde de görebileceğiniz şekilde nadirlik desen nadirlik ve en önemlisi sadece sessiz ve usulca sol üstte bakın arkadaşlar. Star Challenge çerçevemiz var kardeşler. Üzerimizde Bape'in ayakkabısı ve altı. Onun bir üstünde de krev seti var. Yani bayağı taş taşlı bir hesapla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce bir hayırlı olsun like'ı, yorumlara bir hayırlı olsun yazarsınız. Bir de beğeni bırakırsınız. Bir şeyler yaparsınız. Ben tamamen size bırakıyorum. Bu hesabı tanıttıktan sonra direkt baba lobi trolle kaçar. Gidip artık birilerini ya kendi hesabımızla ya da ezik bir hesabımızla önce dayak yiyip sonra bu hesaba girip geleceğiz. Çünkü şu an T R'de bu hesabın üstüne yok diyebilirim ama şöyle diyebilirim. Hem Star Challenge çerçevesi olup da hem bu kadar nadir olan hesap ben çok az gördüm. Buranın altını çiziyorum. Hesap nadir. Belki hesabın içindeki bazı şeyler çoğu oyuncuda vardır. Nadir olarak vardır ama hem Star Challenge çerçevesi olup hem de bu kadar nadir eşyanın olduğu hesap az. Bak sizin için gittim böyle bir hesap getirdim. Ha, lobi troll hesabı. Like atın lan. Ekranı sola kaydırdığımda Godzilla oğazımız, Şimşek vites oğazımız, bir de R iki R P D Dacia'mız burada bekliyor. Şurayı bir görün, full R iki. Crew Challenge unvanları falan filan var arkadaşlar. Sağlam bir hesap, sağlam bir hesap. Şimdi öncelikle koleksiyon seviyemiz seksen iki. Benim ana hesabım da seksen iki koleksiyon seviyesinde. Ama bu hesabın nadiri çok. Nadiri çok fazla. Şöhret kısmına gelip buraya tıkladığımda kardeşler üç yüz dört tane destansı öğemiz var. Benim ana hesabımda üç yüz yirmi dört tane var. Ama dediğim gibi benim hesaba fark atar bu hesap. Fark atmayı bırak. Bu hesap benim hesabın o on beş kilometre ötesinde anasını ya anlatıyorum, siz anlayın işte daha. Toplamda üç yüz dört tane destansımız var bu hesapta. Artık birileri bize bir laf ettiğinde ne destansı yönünden ezik kalacağız ne de nadir yönünden ezik kalacağız. Bize en çok köşeye sıkıştığımızda da diyeceğiz ki hadi çıkar lan Star Challenge çerçevesini diyeceğim. He, ne oldu diyeceğim sonra. Abi çok güzel lobi troller sizi bekliyor. Şu hesabı size bir göstereyim, bir an önce lobi trolle dalmak istiyorum. Bu hesabın zırh X'lerine geldiğimizde zırh X'lerinde eksiklerimiz var. Bayağı bir eksiğimiz var zırh X'lerinde. Yani biz burada aslında zırh X'lerle mırh X'lerle savaşmayacağız.
Aman diyeyim. Biz bu hesabı nadirlik kapışması olduğunda götüreceğiz. Diğer türlü zaten benim hesabımla birebir destansı yönünden ama nadirlik yönünden bu hesabı direkt çekip götüreceğiz arkadaşlar. yedi seviye bir tane firavunumuz var. üç seviye yanar döner zırh X'imiz var. Diğerleri yok maalesef. Keşke olaydı. dört seviye bir tane de Anukra'mız var. Yani bir, iki, sadece üç tane X suite'imiz var. Diğer X suite'ler yok ve bu hesaba son bir ayda ne kadar para harcanmış biliyor musunuz mu? beş yüz bin U C. Son bir ayda beş yüz bin U C harcanmış ve Fatih abinin dediğine göre de şu an bu alsat yapanlar, hesap kiralamak isteyenler falan filan Fatih abinin peşindeymiş bana söylediğine göre. Yani bu hesap çok ilgi çekiyormuş dışarı taraftan. E tabii ki alsat yasak, kiralama yasak. Aman dikkat edin, öyle bir şey yok. Bir yanlış da anlamayın, ben ne kiraladım ne satın aldım, ben bir şey yapmadım. Sadece Fatih abiyle konuştum. Fatih abi dedi ki istediğin zaman girebilirsin. Sana hareket yapanlar, artistlik yapanlar hepsinin eline vere... Şey, öyle de demedi de anladınız siz. Şimdi envanter kısmına geldik arkadaşlar. Aslında bu hesabın nihai olarak da biraz eksiği var. Bu hesap Fatih abinin eline daha sonradan geçmiş. Yani yeni yeni almış hesabı. O yüzden dolduramamış. Eğer eskiden beri bende olsaydı bu hesap diyor. Şu an diyor ne Arduzayı kalmıştı diyor. Ne Q sekiz kalmıştı diyor. Alayını postalamıştım diyor. Öyle bir adam, kendine güvenen bir adam. Ben size söyleyeyim. Nihailerimizi görüyorsunuz. Cilt nihailer, honor nihailer. Yeni iki tane nihai geldi ya. Mesela bu nihaiyle bu nihai gelmişti dün. Geldiği gibi saatinde saat üçte oyuna geliyor. üç sıfır beşte hesapta arkadaşlar. Yani öyleli bir hesap. Yine cilt nihailer aktif olarak oyunda olan tüm her şey alınıyor. Yani dediğim gibi eğer bu hesap Fatih abinin eline daha önceden geçmiş olsaydı çok büyük ihtimal hiç eksiği olmayacaktı. Ama eksikten ziyade şöyle nadirlerimiz var. Ben bu hesaba nadir diye lobi troll hesabım diyorum. Zaman yolcusu setimiz var arkadaşlar. on numara beş yıldız. Bunun emojisini biliyorsunuz. Oyuna giriyoruz. Lobide bir yapıyoruz emojiyi. Herkes şok. Kutup muhafızı seti. Eğer oyuna eklenmediyse, yanlış hatırlamıyorsam eklenmedi. Kutup muhafızı seti de çok nadir bir set. Aşağı doğru indiğimde bir tane yıl dönümü seti var. Eyvallah, bunda bir şey yok. Maskara setimiz, enfeksiyon setimiz var. Burada kızıl örümcek setimiz var arkadaşlar. Bak nadirliğe bak. Kızıl örümcek seti. Zaman yolcusu. Bir S T. Yani bak ama hemen onun altında klasik dansçı, destansı kulüp open destansısı. Bunu biliyorsunuzdur. Bunun bir de beyazı var. O çoğu hesapta var ama bunun siyahını, destansısını çok nadir bulursunuz. Böyle bir destansımız da var. Kızıl örümceğin altında. Ne bileyim, Yedi Denizler seti, Denizlerin Efendisi, Avcı Prenses, Çelik Asker, bunlar boş ver. Arkadaşlar Dino Park. Dino Park sanırsam oyuna geldi mi? Geldi. Bir etkinlikle birlikte gelmişti. Ama bence çok kişi aldım oradan ya. Vallahi hatırlamıyorum. Almış olsam benim de almış olmam lazım ama oyuna geldi diye de hatırlıyorum. Gelmedi diye de hatırlıyorum. Bu oyuna geldi mi yorumlara yazın. Tüm bunların yanı sıra yine buralarda Destansılarda çok nadir beklemeyin. Nadir destansı belli başlı kaldı çünkü. P U B G oyuna hepsini getirdi sonradan biliyorsunuz. Tekno heyecan seti eyvallah. Honor destansılarımız var. P D P destansılarımız var. Tekken sekiz etkinliğinden alınan destansılar, Honorlar, e-spor destansıları, P D P destansılar, yani Godzilla destansıları, çoğu şey alınmış yine hesaba ama bunlarla çok ilgilenmiyorum şu an. Destansı olarak hesap böyle ama dolu dolu. Son zamanlarda gelen tüm destansılar alınmış. Geldik en güzel kısımlara, nadirlere. İnşallah gözden kaçırmam. Arkadaşlar buralarda çok fazla nadir vardır bu arada. Kesin olarak söylüyorum. Yeni uyandım, inşallah nadir bir şey de kaçırmam buralarda ama siz görürseniz yazın. Şöyle bir ölümcül hayvan setimiz var. Bu nadir tavşan seti bu. Kafamızda bu olmasa tavşan işte, kulağı mulağı var ha burada. Ölümcül hayvan seti, bu da çok nadir bir set. Bunun altında beyazlı suikastçı seti var. Gül pembe seti, bilmiyorum bunlar nadir mi? Daryl Dixon'ımız var bir tane arkadaşlar. Normalde buralarda Neymar olurdu. Neymar olurdu. No, nerede o Neymar? Şununla şunun arasında bir yaramaz maskot olması lazımdı ama yaramaz maskot yok. Sıkıntı yok. Biz bu hesapla lobiye girdiğimizde yandan telefonla da kendi hesabımızdan lobiye gireriz. İki hesap araya alırız. Onda da yaramaz maskot var ya, sıkıntı yok. Önemli olan kısım aslında burada setlerin olduğu kısım değil de şu şuralar var ya, bak şu oralarda R iki M iki çıkacak arkadaşlar. Bak ben size söyleyeyim. Bu hesapta R iki fulldü neredeyse. Scarlet'si var, tavası var, U M P'si var R ikide. Muhtemelen maskeleri falan filan da vardır diye düşünüyorum. O yüzden aslında bir tık acele ediyorum da rahat set ne la? Bu nasıl bir set la? Rahat set. Helal ne? Ben hatırlamıyorum bunu. Yani anlayacağınız artık Lobby Troll'de bize kafa tutacak bir insan evladı kalmadı gibi. Oyundaki tüm güçlü hesapları valla yanımıza çekiliyoruz. Oyundaki tüm güçlü hesapları vallahi yanımıza çekiyoruz. Sağ olsunlar abilerimiz, kardeşlerimiz geliyor bize yardıma. Ama bu sefer de rakip kalmıyor ki. Yani birazınız rakibe geçin. Video çıksın maksat ha. Birazınız rakibe geçin, birazınız bize geçin. Kapışak anasını satayım. Kim kimi yerse. Bak buralarda nadir kaçırıyorum diye çok korkuyorum. Allah aşkına buraları hiç kesmeyeceğim. Burada nadir bir şey görürseniz yoruma yazın arkadaşlar. Bu mavi kısımda ben nadir bir şey hatırlamadığım için. Peki bir şeyi merak ediyorum. Bu hesabın ilk destansısı neymiş? İlk destansısı uzay muhafızı. Daha sonra Royal Pass destansıları alınmış. Janti seti, örümcek, altın tetik. Bak hesabın nadirliğinin zaman yolcusu. Bak hesabın nadirliğini buradan anlarsınız. Maskara oyuna geri döndüğünde değil de ilk geldiğinde almış. Soytarı seti aynı şekilde. Kusursuz tetikçi, enfeksiyon. Bunlar oyuna döndüğünde alınmamış da zaten oyuna ilk geldiğinde alınmış. Bak kızıl örümcek var. Umarım anlamışsınızdır. Kask kısmında bir tane nihai kask var. yedi tane de destansı kask var. Bu da, bu kasklar yeni gelen nihai kask zaten. Bir tane maskeli medyum, bir tane dikenli kask gayet yeterli abi. Nadir kasklardan var mı peki? bir iki kaskı çıkar mı? Ben de hesabı incelemedim. Sizlerle birlikte inceliyorum bu arada arkadaşlar, Haberiniz olsun. E-spor kaskı, Godzilla kaskı, bir R iki kaskı yok. Abi kasklarda ya Godzilla kaskı olacak, tamam mı? O simsiyah Godzilla kaskı ya da R iki kaskı olacak. Onun dışında bu kasklarda nadir bir şey ben bilmiyorum. Varsa yorumlara yazın. Bir de Ryan kaskı falan filan var yani. Kafalık kısmında altı tane nihai kafalığı var bu hesabın. Destansılarda az önceki setlerin kafalıkları. Bunlar önemli değil. Destansılarını geçiyorum. Burada nadir bir şey yakalayamayız. Nadir yakalayacağımız maksimum şu at kafasının beyazı ve destansısı olur. O da var mı? O da sanırsam yok. Ama onun dışında alta indiğimde Godzilla'nın kafaları var. İşte Ghidorah kafası, bilmem ne kafası, onun bunun kafası, maşallah. Bir ton kafası var. Hatırladığım kadarıyla R iki kafalıkları var. Yani R iki yazan kafalıklar var. Onlardan düşürmeye çalışıyorum. Hadi oğlum bir R iki düştüm buralarda. Ah lan bir S T düştü ya. Bir S T şapkamız var. O da güzel. Burada bir tane Mothra şapkası var. Onun yanında Bape şapkası var. Çok iyi Bape şapkası. Bir de R iki şapkası at var ya. Tam olayım burada. Hadi le. Yok. R iki şapkasını atmadı. Gözlüklerde iki destansı var. Maalesef açık deniz seti de yok. Açık denizin gözlüğü de yok. Ama onlar bende olduğu için, açık deniz seti bende olduğu için sıkıntı yok. İki hesap birbirini tamamlıyor şu an benim için. Maskeye geldim. Şimdi maskede güzel bir tane bez maskemiz var. Leopar deseni nadirinden. Kolcu maskemiz var. Hesapta kolcu var mıydı? Aa, kolcu seti yok ama kolcunun maskesi var. Okey, okey, sıkıntı yok. Bu ikisini nadir diye biliyorum. Bunlar dışında R iki maskemiz var. Çok iyi. Enfeksiyon setinin maskesi var. Birkaç tane daha R iki çıkar ya. Aa, Rakim maskesi diye. Aa, yaban samuray maskesi. Aa, bunlar ne lan? Ben vallahi bak çok hesaba girdim, bu ikisini görmedim ha. Bunların ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Rakim maskesi, yaban samuray maskesi. Bak ben bunlar hiç gözüme aşina değil. Çok değişik gözüktü gözüme. Bunlar nadir mi değil mi lütfen yorumlara yazın. Kaçırdığım bir şey olursa da yorumlara yazın. Ben tüm yorumlarınızı okuyorum. Mesela geçen videoda çok şey kaçırmışım. Yorumlara yazmışsınız, hepsini beğendim. Yine beğenirim. Kaçırdığım bir şey olursa yazın yoruma. Şimdi en baba kısma geldik. En güzel kısma geldik arkadaşlar. Selamun aleyküm. Abi bir tane trench coat'umuz var. Destansı trench coat. Bunun yanı sıra Beyp'imizin üstü. Beyaz Beyp'imizin üstü. Turuncu Beyp'imizin üstü. Şöyle bir sokak şıklığı üstümüz var. Okey. İki Beyp'i unutmayın sakın. Şöyle bir kovboy gömleğimiz var. Bildiğim kadarıyla nadir bir gömlek. Projodumuz var. Komutan üstümüz var. Komutan üstünün olması güzel. Şöyle bir cezalandırıcı ceketi diyor ama ben bunu sadece nadir mi diye size sormak için durdum. Nadirse yorumlara yazın bunu da. Şöyle krev üstümüz var. Cillop. Krev üstü. Onun yanında P M S C özel tişörtü var. Beyefendi takım elbisesi. Vay lalımı ne? Şöyle bir bahar tişörtü. Yanında Kral Ghidorah'ın üstü. Aynı şekilde bir tane daha Godzilla üstü var. Beyp'in tişörtü, korsan üstü. Onun dışında da zaten bir ton T D M için giyebilecek kıyafetler falan filan var arkadaşlar. Abi hesap gayet geçerli ya. iki bin yirmi dört e-spor Dünya Kupası üstü. Vay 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 vay. Bu da çok nadir bir eşya. Sanırsam görevimiz tehlike yok hesapta. Görevimiz tehlikede olsaydı güzel olurdu ama görevimiz tehlike yok. Şöyle bir üstümüze bir turuncu beypi giymeyelim mi ya? Turuncu beyp bir üzerimizde dursun. Şu kafalığı bir çıkar abi. Geri şu maskeyi de bir çıkar abi. Şu nasıl olur? Olmaz. Tamam, mis gibi. Çantaya geldiğimizde bir tane Godzilla çantamız var. Nadirliğini biliyorsunuz. Yeni gelen nihai çanta. Firavun çantası. Bayağı bir destansı çanta var. Honor'dan işte Nihaile'nin yanında gelenden alınan falan filan bayağı bir çanta var. on iki, on üç, on dört tane destansı çanta, bir tane de nihai çanta var. İşgalci çantası var. Bir S T çantası var. Maskara çantası, T D M çantası, Bape'in çantası, Ghidorah'ın çantası. Bunların hepsi zaten bu hesapta var. Biraz daha aşağı indiğimde buralarda görebileceğim bir şapka var mı? Var mı? Şapka nereden çıktı lan? Çanta. Aha arkadaşlar, şakacı sırt çantası var. Bu da nadir. Bu da çok güzel bir çanta. Yani bunları şu an inceliyoruz ki yarın öbür gün bir lobi troll savaşımız olduğunda hemen tık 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 bulalım. Nelerimiz varmış bulalım. Siz de yazın ki yoruma şunu unuttun, şunu geçtin. Onları ben bir yüklük yapayım, koleksiyon yapayım. Ondan sonra lobi troll de mal olmayalım. Şimdi geldik altlara. Altlarda zaten beyaz beypimizin altını biliyoruz. Turuncu beypimizin altının olduğunu da şimdi ben size söylemiş oldum. Bunlar dışında maalesef o destansı eteğimiz yok. Bir tane destansı etek vardı askeri sandıktan çıkan ama o şu an için bu hesapta yok. Komutanın altı da var. Komutan set halinde demek oluyor bu. Gayet güzel. Cezalandırıcı pantolon diyor. Hmm, o zaman o nadir değil miydi ya? Nadir de olabilir de olmaya da bilir de bilmiyorum. Muhtemelen bir S T altımız da vardır diyecektim. Aynen öyle. Bir S T altımız da var. Bir S T seti bu hesapta full arkadaşlar. Oyunbaz zıpır falan filan bir şeyler diyor. Çok da mühim değil şu an için. Çok iyi abi. Bape'imizi yine set haline getirdik. Full Bape'li yeni R iki dolu hesabım. Mis gibi. Ayakkabılarda bir tane nihai ayakkabımız var. Ben bu ayakkabıyı çok seviyorum. Keşke alsaydım da. Beyaz Bape ayakkabısı ve turuncu Bape ayakkabısı da var. Bunların full olması bu hesabı ekstra güzel hale getiriyor arkadaşlar bu arada. Bir S T ayakkabısı da var. Bir S T'nin altı ve üstü olduğu gibi ayakkabısı da var. Hatta bir S T'nin şapkası da vardı. Az önce göstermiştim. Eldiven olarak da oyuna eklenen iki eldiven de var bu hesap. Bu hesabın en güzel kısımlarından birisi söylediğim gibi arkadaşlar çerçeve. Arkadaşlar hesabımızda Star Challenge çerçevesi var. Kalıcı mis gibi P M S C yıldızına özel diyor. Star Challenge çerçevesi. Bence gayet geçerli. Oyunun sonuna kadar kullanacağı nadir bir çerçeve. Zaten bahsettiğim olay da bu. Hem Star Challenge çerçevesi olup hem içinde Bape setlerinin olup bu kadar nadir eşyaların olduğu tek bir hesap vardır. İki hesap vardır, üç hesap vardır. Birisi bizde. Ben size onu anlatmaya çalışıyorum. O hesaplardan birisi bizde arkadaşlar. Hesabımıza destansı olarak, nihai olarak, nadir olarak baktık. Peki şu an bakmamız gereken bir diğer yer neresi? Tabii ki de yükseltilebilir silahlar. Toplamda doksan tane yükseltilebilir silah var bu hesapta. M on altı full, Buz Diyarı M dört full, Maskara M dört full, Vahşi Tuzi full, Godzilla Kar doksan sekiz full, Scarlet su tabancası full, M yirmi dört yedi denizler full, U M P Ejder nefesi de full, Thompson da full, Buz Diyarı A K de full, D P de full, Sağ Komutanı A V M de full, Groza da full, M yedi kalsın çünkü yukarıda destansı M yedi vardır, onu yükseltilmiştir. Pompalı full bir tane, Bizon boş, Vektör boş, M yirmi dört bunu keşke yükseltseydik. Bir tane daha Uzi'miz var, fullenmiş. Bunlar önemli değil, bu da önemli değil çünkü yukarıda destansıları var. A K var, yedi denizler fullenmiş. M yedimiz yağma sandığına kadar getirilmiş. M G son görünüşte. Bir tane vektörümüz var, yedi seviye vektör. Ben olsam yapmazdım <laughs> abi. Ölüm duyurulu U M P, üç seviye arbalet. Bunlar da gördüğünüz gibi üç seviye. Hem tava hem de D B S üç seviye ölüm duyurulu. yedi seviye fullenmiş bir buz diyarı U M P'miz var arkadaşlar. Honey Badger fullenmiş. A V M, şu A V M ne durumda? bir seviye. Tava üç seviye. Allah Allah. Çoğu güzel şeyi aslında şey yapmamış. Yükseltmemiş ha. Thompson fullenmiş. Şurada Royal Pass'ten alınan üç dört tane silah var. Hepsi fullenmiş. Tek tek göstermeyeyim. S on iki K vurma efektine kadar getirilmiş. Bir tane M G'miz var. yedi seviye M G arkadaşlar. on numara beş yıldız. Onun hemen üstünde Scarlet var. yedi seviye, oyunun en güzel Scarlet'lerinden birisi olabilir. Burada bir A M R'miz var. beş seviye vurma efektine kadar getirilmiş. Ekstra olarak kükreyen kaplan A K M fullenmiş. Scarlet, buz diyarı Scarlet fullenmiş. Yakan kükreme M dört yüz on altı oyunun en güzel M dörtlerinden birisi arkadaşlar. Bu da fullenmiş. Oy oy oy, geldik en iyi kısma. Anukra'dan çıkan U M P full. Groza, Godzilla Groza full. Kumlar Krallığı A K M yedi seviyeye kadar getirilmiş. Soytarı Kral M iki yüz kırk dokuz fullenmiş. Burada vurma efektli bir tane P doksanımız var. D B S'imiz var vurma efektli. Yeni gelen M yirmi dört daha dün geldi oyuna, değil mi? Ondan önceki gün geldi oyuna. O da fullenmiş. Yeni gelen D P. Bu da fullenmiş. Yani bir seviye kalmış. Royal Pass'ten ve Çark'tan alınan iki tane yeni yükseltilebilir eşya da alınmış ve ölüm duyurusuna kadar getirilmiş. Abi çok iyi lan hesap. Gayet güzel arkadaşlar. Nasıl buldunuz yeni hesabımı? Lütfen yorumlara yazın. Geldik araba kısmına. Araba kısmında yeni Honor arabamız var. Yeni destansı arabamız var. Onun altında Bentley arabası var. Biraz aşağıya indiğimde Bape arabası, Godzilla üç seviye Godzilla arabası var. Yükseltilebilir araba. Bir Godzilla arabası daha. Yeni nesil Godzilla arabası. Aa, çok iyi, çok iyi. Normal Uaz'larda bile bayağı güzel. Pick-up'larda maalesef sadece bir tane gece korkusu pick-up'ımız var. Önemli değil. Cybertruck, Cybertruck beklemiyordum zaten. Sedan kısmında bir tane Bentley'imiz. Önüne bir tane R P D Dacia'mız. Yükseltilebilir arabalar, Dodge arabalar, Attack on Titan'dan çıkan arabalar, Shelby arabalar. Hepsi var arkadaşlar. Tabii ki en önemlisi hangisi? R P D Dacia. Yani polis arabası. Zaten biz bu hesabı nadirlik açısından kullanacağımız için bize sadece bu Toros yeterli. Araba kısmında yıl dönümü Mirado arabamız var. Onun altına geldiğimde ikili arabalarda, Cooper'larda bir tane Bentley, bir tane McLaren ve bir tane de Shelby araç skin'i var. Peki motosikletlerde nadir bir motosiklet var mı? Şu çiftli motosikletler nadir oluyordu ya. Bir tane Godzilla motosikleti var. Burada bir şeycikler Yok. O bahsettiğim olay yok burada arkadaşlar. Buggy'lerde yükseltilebilir buggy yerine McLaren buggy'miz var. Yükseltilebilir buggy'miz de var. Gayet güzel. Bir de Godzilla buggy'miz var. on numara. Şu an için burada bakacağım başka bir şey yok. Emojiler zaten birbirinden güzel. O setlerin emojileri arkadaşlar. Emoji hesabı ya. Lobi hesabı, nadir hesabı çok fazla işimize yarayacak. Paraşütlerde iki tane destansı paraşütü var. Bu bir paraşüt vardı. O paraşütü burada bulabilir miyiz? Kulüp Pop'un paraşütü var arkadaşlar. Kulüp Pop'un paraşütü. Bape paraşütü var burada bir tane. Godzilla paraşütleri var. Abi güzel lan hesap. Gayet güzel ha. Planörlerde de aslında bayağı bir planör var. üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane destansı planör var. Nihailerin yanında alınan. Oğlum şunun güzelliğine bak. Şu Bape'in güzelliğine bak. Çok iyi lan. Uçaklarda muhtemelen bir R iki uçağımız olacak. R iki uçağımız var arkadaşlar. R ikileri de size göstereyim hemen. R iki tavamız var. Tamam mı? O R iki uçaktan çıktık. Direkt R iki tavaya geldik. Şimdi Scarlet'de bir tane R iki Scarlet'imiz var. Tamam mı? Bunun dışında U M P'lerde bir R iki skinimiz olması lazım. Burada da bir tane R iki skinimiz var. Bunun dışında bir tane M dörtte R iki olması lazım. Fakat bu hesapta sanki M dörtte R iki maalesef kalmamış. Yok, alınmamış yani. Scarlet, U M P ve tava R ikisi alınmış. Bunlar alınmamış dostlar. Bu videoluk bu kadardı. Bence gayet güzel bir lobi troll hesabı aldığımı düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmadan videodan çıkmayın lütfen. bir milyon aboneye doğru gidiyoruz inşallah sizlerle birlikte. bir milyon abonede güzel şeyler olacak. Hadi görüşürüz. Bay bay.